Bina çok güzel görünüyor.
Hı, evet. Girelim mi? Karşıya geçelim mi? Kararı fena değilmiş. Ne tarafa gidelim? Sol mu sağ mı? Tamam, önce sola gidelim, sonra geriye doğru dönelim. Güzel gözüküyor.
Evet.
Buradan yiyebiliriz bir şeyler ya.
Yiyebiliriz.
Ben biraz ön yargılıydım ama
Bak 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 bak.
kalabalık ve şey gözüküyor. Leziz gözüküyor biraz. O böyle çok büyükmüş ya burası.
Evet. O kadar büyük olduğunu.
Evet, ben hiçbir fikrim yoktu benim açıkçası.
Bayağı Chinatown gibi Chinatown.
Daha önceden hiçbir Chinatown görmediğim için
Ben de görmedim daha önce ama yani herhalde olması gerektiği gibi.
bir şey söyleyemiyorum ama büyük ve renkliymiş. Ama sanırım şu ileride bitiyor.
Evet. Önüme geç. Bir yerde yemek yedik. İçeride yerseniz 12,5, dışarıda yerseniz 6,99. Bu açık büfe değil mi?
Evet.
Lezzetliydi. Beğendik biz.
İki tane Çinli teyze bütün dükkanı idare ediyor.
Leicester Square Christmas Market. Hadi gel.
Hadi bakalım.
Bihter aslında Behlül'le beraber her şeyi böyle arkada bırakıp sadece Behlül'le beraber o aşkı falan, şehveti neyse artık adı, onu yaşamaya aslında hazır. Ama o gitmek istiyor da Behlül sonra geri çeviriyor ya, sonra Behlül'e küsüyor falan, hatırlıyor musun o bölümleri?
İşte. Hatırlıyorum.
Bence aslında bir şeyler yaşasaydı ve ciddi bir adım atmaya yeltenip Behlül'den karşılık alamayıp verirdi.
Yani annesini boş verebilir miydi?
Behlül'den karşılık alsaydı verirdi bence.
Approximately 10 hours later.
Otelimiz tam şurası. Astor Hyde Park. Check out yaptık.
Günaydın.
Günaydın.
Bugün nereye gidiyoruz?
Bugün önce Notting Hill'e gideceğiz. Sonrasını bilmiyorum. Ne yapacağız?
Sherlock'un.
Ha, Baker Street miydi?
Aynen.
Baker Street'e gideceğiz.
Sonra da döneriz zaten.
Aynen, sonra zaten vakit gelmiş olur diye tahmin ediyorum. Ne haber? Oha. Dokunayım mı?
Ne yaptık biz?
Ne yaptık? Hostele yakın bir yerden bisiklet kiraladık. Çünkü otobüsler çalışmıyor.
Aynen.
Christmas'tan dolayı. Hiçbir toplu taşıma yok.
Hiç yok.
Yani bisiklet vesaire hariç.
Şey de yok.
Uber'i de bilmiyoruz.
Uber denemedik. Uber vardır diye düşünüyorum ama ben.
Yani olma ihtimali yüksek Uber'in. Ama neyse, bisiklet de fena değildi. Burada bir yerde bir de Banksy'nin eseri var. Hangi eseri olduğunu bilmiyorum ama bakarız.
Buluruz.
Şurada birkaç turistik dükkan açık galiba.
Doğru. Kart alabiliriz bak.
Kart varsa aynen önce.
Kart bulursak.
Kart varsa kart lazım.
Şunlar güzel aslında.
I have more bags here.
Okay. How much are they?
How much?
£8.
£8. Okay. Thank you.
£8 and 3 for £20.
3 for 20. Okay.
And this is our brand. So this designs you can't find anywhere.
Hı hı.
You find different ones, but one is 15, 2 for 25 in the market.
Ha, okay. I see.
But we are selling one is 8, 3 for £20
There's a Banksy art, right? Somewhere.
in Camden Town.
In Camden Town. Not here. Pazarlık yapalım mı 5'e?
Fazla bence diyorsan.
Hı?
5 kabul edeceğini zannetmiyorum ama soralım.
Would you accept 5 for bag?
£5.
Yes.
Ha. What about 6? <laughs> Let's say 6.
I charge you best price for you, 7 for you.
7.
You check all the market, like this bags is one is 15 and 2 for 25. I give you very best price.
Let's find the middle, huh? 6.
Very best, you feel the quality.
Şu var, şu güzel.
Tamam, şunu alalım.
Arkasında başka bir tane var.
Kalınmış ya bu.
Evet, bunlar.
Ha, şundan var mı başka?
Bakalım var mı başka?
Lekeli bunun.
Vallahi yok galiba.
Nasıl?
Güzel bu da güzel galiba.
Hı. Alıyorsun.
Just the card, okay?
You don't like bag?
No, it's too expensive.
So, thank you.
You paying cash?
Thank you. Yes.
Yeah, just take it. Which one you like?
Okay. Then this one. This and that one is the same? Is that the same?
Safe.
<coughs> This one and this one.
Yeah, that one.
This one?
Yep, upper.
Ah.
Var mı?
Vay.
Şöyle gidelim mi?
Gidelim.
Güzel ama.
İyi mi?
Aynen, güzel.
İyi, tamam.
Video açık şu anda, biliyor musun?
Ha.
Aha. Notting Hill'daki Banksy eserini bulduk. Portobello Caddesi ile Acklam Caddesi'nin kesişiminde şu köprüden dümdüz devam edince. 2008'de yapmış.
Evet.
Bu mozaik Portobello Caddesi'nin sonunda Acklam Road'da değil mi bu?
Evet. Evet.
Tam kesişiminde ve Banksy'nin de eserinin bulunduğu yolun biraz daha aşağısında 1936 ve 39 yılları arasında İspanyol İç Savaşı'nda Franco'ya karşı savaşan ve daha sonra İspanya'dan buraya gelen mültecileri anmak için yapılmış bir mozaik.
Evet.